Bazı insanlar yaşamın içinde kaybolur. Bazıları ise bir ana sıkışır. Burası o anın kütüphanesi. Bir insan, bir soru. Ve herkesin aklındaki tek soru. Ya hayat başka türlü olsaydı? Arkadaşlar, etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bir Gece Yarısı Kütüphanesi'nin kitap tahlilini yapacağız. Bir Gece Yarısı Kütüphanesi İngiliz bir yazar tarafından, Matt Haig tarafından yazılmış. Kitabı yazarken birçok psikolojik sıkıntısı olan, psikolojik anlamda sorun yaşayan bir yazar. Ve herkes birçok da daha önce aslında psikolojiyle alakalı bu tarz kitaplarda yazmış bir yazar kendisi. Bir Gece Yarısı Kütüphanesi'nde aslında hepimizde merak ettiğimiz bazı şeyler var. Yani bu ne? Ya orada şunu değil de bunu yapsaydım ne olurdu aslında? Orada o arkadaşıma bunu söylemeseydim, o işe girmeseydim, şöyle bir ailede doğsaydım, şöyle bir işte olsaydım nasıl olurdu sorusunun gerçekten bir bütün hali. Burada bir ana karakterimiz bir kütüphanede ama ana karakterden size biraz bahsedeyim. Ana karakter böyle yüzme olimpiyat şampiyonası birincilikleri var. Hayatı çok sosyal, akademik olarak başarılı, sosyal hayatında başarılı, çok iyi ve kaliteli bir kişi. Ama arka planda herkes onun başarısını kutlarken o hep kendi evde yalnız kaldığında bunalımlara giriyor, sinir, stres, yani kendi kötü hissediyor ve psikolojik olarak bunu zamanla çok zorluyor. Dışarıda bu kadar başarılı, iyi gibi gözüküp övülmesi ama evde o yalnızlık, o çaresizlik, bazen tek kalmışlık onu çok zorlayan bir durum oluyor ve bir gün intihar eşiğine geliyor. Evinde intihar edecek, artık her şey nasıl denir, her şey hazır belki de. Ve şöyle bir şey yaşanıyor. Çok küçükken ilkokulda beraber olduğu bir arkadaşı bir gün kapısını çalıyor.
Karakterimize şaşırıyor. Önce tanımaya çalışıyor. Evet diyor, seni tanıyorum ama kimsin onu çıkaramadım diyor. Bu sefer ben diyor Jack, onu hani kendini tanıtıyor ve diyor dışarıda kedin ölmüş. Karakter kedisine çok bağlı çünkü dışarıda ona hep tebrik eden kişilerden ziyade evde hep kedisiyle vakit geçiren bir karakter. Kedisi öldü zannedip dışarıya çıkıyorlar, sokağa. Sokağa çıkıyor, kedisine bakıyor. Orada kedisinin olmadığını anlıyor aslında. Çok benzer bir kedi. Kendi kedisi evinde. O an onun hiçbirini düşünemiyor. Daha sonra yazar o gece oradan çıkıyor tanışma. Akşam uyurken yeni bir aslında nasıl denir? Yeni bir varoluşa başlıyor. O işte bir gece yarısı kütüphanesi diye nitelendirdiği kısım. Bir gece yarısı kütüphanesini şöyle düşünün. Upuzun bir koridor, yüksekliğini göremeyeceğiniz kadar uzun, sonu yok. Sonsuz olasılıklarla dolu bir kütüphane. Bu kütüphanedeki her bir kitap sizin yaşadığınız, neyse dediğiniz, şöyle olsaydı dediğiniz bir hikayeyi aslında bir yaşamı sembolize ediyor. Bu kütüphanenin anlamı o yönde ve kişi kendini kütüphanede orada görüyor. Kütüphanedeki kişi ama çocukluğundan beri, ilkokuldan beri kendi kütüphanecisi aslında. O kütüphaneci çıkıyor, söylüyor, yani anlatıyor. Burası sonsuz olasılıklarla dolu bir kütüphane. Hani sen şu gün şunu demiştin ya, bak o kitap çıkıyor bir anda. Oradan, raflardan kendi o kitabı seçerek alıyor. Sonra bu sefer artık diyor ben şunu yapmasaydım nasıl olurdu dediği zaman kitaplardan otomatik o dediği şeyin olduğu hayat iniyor aslında. Sonra açıp tekrardan rüyanın içinde bir rüyaymışçasına onu yaşıyor tekrardan. Ve ana karakter temeliyle şunu fark ediyor. Ya orada birçok şey yaşıyor. Bazen diyor benim mesela kocam olsaydı, Meksikalı bir kocası oluyor ve orada böyle onu dövdüğü, şiddet gösterdiği bir hayatı aslında gösteriyor. Şurada şu kişiyle tanışsaydım ne olurdu diye soruyor. O da o kişinin aslında diğer hayatında nasıl biri olabileceğini gösteriyor.
Böyle 4-5 farklı hayatı simgeliyor. Hayatı fark ediyor, ilgiyle bakıyor, görüyor ve sonsuz olasılıklar olduğu için 3 tane, 4 tane oluyor. Bir gün Kuzey Kutbu araştırmacısı olmak istiyor. Hep hayalinde o var ama hiçbir zaman olmuyor. O hayali doğrultusunda o araştırmacı rolünü üstleniyor. Sonra o araştırmacı olsa, o hayatın içinde olsa nasıl bir hayatı olacağını görüyor. İşte o zaman da uzun bir yolculuğa çıktığını, yolculukta çok sıkıntı, stresler geçirdiğini ve sonucunda daha kötü olaylarla karşılaşabildiğini düşünüyor. Halbuki hayatında birçok şey böyle güzel gideceğine inanıyor o hayali kurarken. Çünkü hayallerimiz genelde böyle kusursuz olur, hatasız olur ya. O tam tersinde o kusurlarıyla beraber kabullenmesi gerektiğini farkına varıyor. Bir de proloğumuz var kitapta. Prolog da aslında üçüncü göz. Kitabı anlatan kişi olarak. Bir aydınlık da oradan geldi. Prolog üçüncü kişi. Bu üçüncü kişi kitabı dışarıdan anlatıyor. Bayan Mr. Elm var. Elm bizim kütüphanecimiz. Nora karakterimizin ismi. Nora bunları yaşıyor. Nora tüm hayatları yavaş yavaş deneyimlemeyi istediğini söylüyor ama sonsuz olasılıkların olduğu bir hayat tabii ki de aslında mümkün değil. Fakat Nora o anın içinde onu yaşıyor. Yani bir rüyada olduğunuzu düşünün ve rüyada gerçekten sonsuz bir kütüphane hayal edin ve bu zamana kadar yapmadığınız ne varsa orada yapabiliyorsunuz. Yaşamak istediğiniz ne varsa oradan bir kitabı alıp o anı yaşadığınızda ne olacağını görüyorsunuz. Nora Mr. Elm'le konuşuyor. Mr. Elm ona anlatıyor. Kütüphanenin ne olduğunu, bak diyor, sen böyle böyle bir hayat istemiştin. Onu buradan bulabilirsin gibisinden. Sonrasında artık Nora şunu fark ediyor. Tüm böyle 3-4 hayat deniyor, farklı farklı hayatlar deniyor. O hayatları denedikten sonra gerçekten o hayatlarda da beklenmedik şekilde kötülükler var, sıkıntılar var. Bunları görüyor. Kendi hayatında sürekli Mr. Elm'le, daha kendi asıl hayatına dönmedi. Yani bir rüyanın içinde girdiği kitaplar var. Bir de Mr. Elm'le rüyasında konuşuyor.
Mr. Elm ona birçok öğüt veriyor. Yaşadığın pişmanlıkları burada deneyimlemelisin. Yaşamak isteyip yaşamadıklarını burada deneyimleyemesini çok güzel onu anlatıyor. Daha sonra geri dönüşte geri tekrardan hayatları denemek istemediğini, artık kendi hayatıma dönmek istiyorum diye Mr. Elm'e yalvarmaya başlıyor. Mr. Elm ona tabii ki de dönebilirsin ama hala seçeneğin var diyor. Nora bir yandan hala o keşkelerini denemek, hala o yaşamadığı hayatları yaşamak için çabalıyor. Hani istiyor içten içe ama bir yandan onların gerçek olmadığını ve hepsinde bir kötülük olduğunu anladığı için evine dönmek istiyor. Karakterimiz orada evine dönüyor ve burada asıl kitaptan çıkaracağımız kısım hayatta bazı böyle yapmak istediğimiz bazı şeyler oluyor. Deneyimlemek istediğimiz, yapmak istediğimiz. Onları yaptığımızda ne olduğunu bize gösteren bir kütüphane. Bu kitap ben okurken beni çok etkilemişti. Çünkü hep böyle yeni şeyler deneyimlemeyi, farklı işler, farklı çalışmalar, farklı alanlarda olmayı seven bir insanım. O açıdan bu kitap beni çok etkilemişti. Eminim ki zaten herkesin böyle şu olsaydım dediği yönleri vardır. Kimisi belki hiç doktor olmak ister, kimisi farklı bir şey olmak ister. Ama herkesin yapmak istediği, ulaşamadığı veya belki de hayatı boyunca ulaşamayacağından emin olduğu şeyler vardır. Ya şunu düşünmemiz lazım. Dönüp onlara girdiğimizde, baktığımızda gerçekten memnun olacak mıyız? Gerçekten o hayalimizdeki gibi mi? Yani o hayat beklediğimiz bir hayat mı? Beklentimizi karşılayacak mı? Orada hiç mi kusur yok? Hiç mi hata yok? Onları göreceğimiz bir alan. Nora hiçbir alternatifin kusursuz olmadığını anladığında evine dönüyor. Kitap genel olarak nasıl tarif edilir? Hep Nora'ya aslında kötülüklerden bahsediyor ama belki daha da iyi olabilecek şeyler var. Kendi hayatımızdan birçok örnek de gördük. Aslında belki onlar için daha çok çabalasak, daha çok çalışsak orada sonsuz olasılık diyoruz çünkü. Burada kimin sonsuz olasılığında zenginlikler vardır, kimin de farklı bir şey vardır. Kendi hayatınızdan örtüştürebileceğiniz kitapta birçok şey bulabilirsiniz. Ben ona inanıyorum. Nora'da bu girerken herkes aslında bir pişmanlığını yazmıştı değil mi buraya? Kağıtlara. Onları düşünün. Yani Onları yaşasaydınız, onlar olsaydı nasıl olurdu? Bu iyi olabilir, kötü olabilir, bunu bilmiyoruz. Ama bu kütüphane Sonsuz Olasılıklar Kütüphanesi. Kitabı daha önce okuyanınız var mı? 3 kişi. Güzel. Size birazdan da soracağım zaten. Kitapta kendinizi bulabileceğiniz birçok şey var. Birçok anlatım var. Bu şekilde şu an için. Burada girerken bu yazdığımız şeyler vardı. Bunları aslında hiçbir hayatın kusursuz olmadığını biliyoruz ya. Hiçbir hayat kusursuz değil. Ve burada ben de kendi aslında yapmak istediğim, yani bir şeyi yazmak istedim. Kendim buraya şimdi onu yazacağım sizle beraber. Bu keşkelerimiz hayatımızda hep olacak ama o keşkelerin sonucunda ne olursa olsun şu an yaşadığımız hayata odaklanmamız gerekiyor. Ve ben kendi keşkemi bugün yaktığım gibi hepimizin keşkelerini burada yakmak istiyorum. Bunları sonsuzluğa uğurluyorum. Anlatımımız bu kadardı. Teşekkür ederim.